Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün içeriğimiz 3 bronz bir usta. Ve herkes tek sabotajda abi sniper oynayacağız beyler. Bakalım ne olacak. Verin abi peşlere başlayalım. Ve bu arada beyler, hatta beyler bayanlar diyeyim, beyler demeyeyim. Eğer ki bu videoya 100 like gelirse bu videonun ikinci serisi gelecek beyler. Yani şu şekilde söyleyeyim. Şu anda bronzsa ikinci serisi işte gümüş, altın diye devam edeceğiz. Eğer ki videomuz beğenilirse. Ondan siz de lütfen videoyu sonuna kadar izleyip like atmayı unutmayın. Şimdi sniper oynayacağız. Ve bakalım ne yapacağız. Bu arada sniper aim'im hiç yok. Haberiniz olsun. Ben sonra demeyin videonun başında niye o kadar kötü oynuyorsun diye. Bu arada rush var abi.
I'm alone, I'm a broken home.
Zaten bombayı falan kaldırdım.
I gave you all the bricks that I own and know I'm letting go.
Tabanca çık. Hadi bakalım.
I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone.
Sen ne yapıyorsun orada? Gel hadi.
Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go.
Çıksanıza abi. Bir ölü. Oğlum çıksanıza. Ne yapıyorsunuz?
I'm tired of the
Beyler ne yapıyorsunuz? Çıksanıza Allah aşkına. Niye şey yapıyorsunuz? Sıksanıza bana. Böyle troll yapıyorsunuz. Hadi abi çıkın. Ölmedi. Ay.
I fell where my demons dwell, my own little nightmare, I call it hell.
Mermim yokmuş da ben de niye istemiyorum?
Oh well, it's time to get back up, climbing and climbing. I'm done with this ride, is what I tell myself, so I could feel something else.
Bir daha alayım abi. Kan 6-0. Devam ediyoruz.
Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my style. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time's not still a king without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl.
Aşağı düşüyor.
You never made a sound.
Gel buraya gel.
I'm tired of the pain.
Öl artık öl. Bak taramıyor tabancayla. Oğlum silah alın la. Hadi çıkın, izin vereyim çıkmanıza. Al bak bana böyle yapmıştın. Yoksa ölürsün. Çık diyorum. <laughs> Al orada duruyor abi. Haydi beyler, haydi beyler, basın artık basın. Çıkmayın böyle. Gelin abi işte rushlayın. Bekliyorum sizi, çıkmayın sakın geri. Base yapmayın. Sıkın abi. Hayır hayır. Helal lan sana sonunda. Adam vurdu beni. Vuramadım ama. Neyse. Abi şu an 4-1.
I'm walking alone, the streets are empty.
Devam ediyoruz.
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
Bir bakalım şöyle.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nasıl tek yemez ya? Neyse aşağı atladı.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Kaçarken vurdum da.
Yeah. We are heroes tonight.
Haydi chat vurun artık la beni.
We will fly above the sky.
17'ye 1 abi. Şu an güzel KD kasıyorum. <laughs> Tabii KD'si fazla olsa şu an daha iyi olur ama olmadı. Güzel. Aga be. Boron 2. Şimdi abi ne yapacağız? Comeback mi geliyor? Hadi bakalım. 5-2 oldu.
Around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
<laughs> Dik yedim bu arada. Vuramadım.
We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Evet.
We are heroes
Oy, karbon gitti chat. Ay, karbon gitti abi. Orada çok iyi vurdum bu arada.
tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Şu iyi abi, karbon gitti.
We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Abi bana niye kill vermiyor ki, kendini aşağı atıyorsun? Yapmayın abi, yapmayın. Gelin beni vurmaya çalışın birazcık.
Up all night, we're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes, we're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now. Do it like it's only today. We got a party for a lifetime. No, we ain't stopping for the sunrise.
Oy.
And we don't care about the bad nights.
Hadi beyler, hadi beyler.
Second I can feel like this, make me feel like this.
Bak ben basıyorum artık, siz basmıyorsanız.
We got a party for a lifetime.
Helal. Oyun bitti.
Sunrise.
Adam yine vurdu beni.
And we don't care about the bad nights. If for a second I can feel like this, make me feel like this.
Hadi bakalım. Ne yapacağız?
Young blood made of gold, a mind you can't control.
8-4 abi, adamlar çeviriyor bu arada. Comeback geliyor yavaş yavaş.
Running wild, can't come down. My head is in the clouds.
Gotta keep this feeling, keep on breathing, even if we're slipping away. So I close my eyes and lose myself now.
Ay çok iyi vurdu var desteği. Ölmedi de.
We got a party for a lifetime.
Abi bunun mermisi çok az ya. Ben AWP alacağım. Valla. Bir işte boş boşuna ölüyoruz. Mermisi bitiyor abi, sonra böyle kalıyor boş boş.
Make me feel like this. We got a party for a lifetime.
Ay. Çok iyiydi ama arkamdan geldi abi. Aga be.
The bad nights. For a second I can feel like feel like this.
Yok böyle yumuşaklar. Haydi agalar çevirin. Az kaldı. 8-6. 30 vurmuşum. Öldüm bu arada. Oy. Helal. Hadi gel, hadi gel. Üf. Çok iyi. 5 canla kurtardık. Vallahi ölürdüm az kalsın. Uy. Ne yapıyorum lan öyle chat? Tak tak tak. Hadi chat, son 5 elim kaldı bakın. Hadi alın artık. Aga be. Kaç lira adam ölüyorum. Oyun bitti. Orada yavaş kaldım. İnşallah alırdı. Çok iyi.
Çok iyi. Çok iyi.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together.
Takır takır.
Your mind can't sleep when you let it starve.
41 vurmuşum abi. 41.
I know you wanna see me fall.
Güzel. Hadi bakalım.
From a quarter mile, I can see you at the call.
Devam.
Think about it, ring won't tell you what I saw.
Şu bir. Havada vurdum.
When you break it up, you'll see who had it all. You had it all.
Tek yemedi. Şu iki. Bu ne abi? Tek yemedi.
You said you wanted to fall into oblivion. Forget about the world we're living
Şu 3. Mükemmel vuruş. 360 attım adamı resmen. Çok iyi abi. Şu bir. Çok iyi. Şu iki. Şu 3. Hadi abi. İki elim kaldı. Sonra video biter. 47 abi. Şunu bir 50 yapayım bari. Hatta 53 yapabilirim. Eğer az daha adam vurursam. Şu 1. Ölmedi. Şu 2. Şu 3. Çok uzun çatır abi 50. Hadi abi son el. Vurursam son el. 53 kill oyun bitireceğim. Haydi chat. Maç biter bundan sonra. Oo, hazır gitmişler. 2 1. Oğlum kılıç geliyor bunlar. Uy. Uy 3. Ve video biter. Evet chat. Videomuz buraya kadar da. Siz de eğer ki videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kankalar görüşürüz.